Kanal Çare ve Nehaberler ortak videosuyla karşınızdayız. Değerli izleyiciler, Berlin'de Türklerin en çok yaşadığı semtteyiz. Ve bu semtte Türk vatandaşlarıyla röportaj yapacağız. Açık bir pazar var. Bakalım Berlin'de fiyatlar nasıl? Daha sonra da bu fiyatları Türkiye ile karşılaştıracağız. Amca, fiyatlar nasıl Almanya'da?
Almanya'da çok güzel fiyatlar. Çok güzel, çok güzel. Bugüne de şükürler olsun. kırk beş elli yıl elli yıldan beri buradayım. Çok memnunum. Çok razıyım. Sağ olsunlar.
Yani enflasyon burada yükselmedi mi? Fiyatlar herkes pahalandı diyor.
Fazla fazla ne kadar yükselse o kadar yüksek değil yani. Her şey alır. Fakir de alır, zengin de alır, herkes alır. Fakir bizden iyi alır. Gider bütün yardım edir. Ben elli üç lira bilet parası altmış üç lira verirdim. Şimdi dokuz lira vereyim. Daha bundan iyisi olur mu?
<laughs> Emekli misiniz?
Emekliyim.
Ne kadar mesela emekli maaşı burada Türkiye ile karşılaştırdığımız zaman?
Şimdi çok şükür iyiyim ben, çok iyiyim. Hemen hemen bin yüz lira para alayım. Çok şükür.
Herkes ağlıyor ama burada herkes fiyatlar çok kötü oldu diyor, geçinemiyoruz diyor.
Bakarsan aynı zamanda ayrı, ayrılsa bin beş yüz, iki bine yakın para alırdım. Yüzde on sekiz kestiler, onun için alamadım. Hepsine selam. Sana da selam.
Teşekkür ederiz. Evet değerli izleyiciler, zeytinin kilosu altı euro. Cevizler ne kadar? O da altı euro. Evet değerli izleyiciler, şu anda Berlin'de Türklerin yoğun olarak yaşadığı bir pazar yerindeyiz. Buradaki fiyatlarla Türkiye'deki fiyatları karşılaştıracağız. Baktığımızda e, salatalığın fiyatı burada bir nokta doksan dokuz euro. Kayısı iki euro. Kirazın kilosu burada e, dört doksan dokuz. Şöyle bir özel bir karpuz ve <laughs> karışımı yapıyor buradaki arkadaşımız. Çileğin fiyatı iki üç euro. altı euro mu kilosu?
altı tanesi iki euro.
altı tanesi iki euro, tamam.
Bunu yüzüne maske yapıyorsun. Ajda Pekkan gibi seksen sene yaşıyorsun.
<laughs> Kabak e, iki euro. Yani karpuzun kilosu üç euro değil mi?
Tanesi üç euro.
Ha, tanesi e, üç euro. Değerli izleyiciler, bir e, kasaba girdik. Kasaptaki fiyatlara baktığımızda bir kilogram e, on doksan dokuz. Yine etin e, cinsine göre değişiyor. beş kilogram otuz dört doksan dokuz.
Kıymanın e, kilosu da yedi doksan dokuz euro. Burası bir Türk marketi. E, pazarcı esnafımıza röportajımıza devam ediyoruz. Bir arkadaşımız var. E, kendisine Almanya'daki son durumu soracağız. Almanya'da fiyatlar nasıl? Enflasyon burada da arttı mı?
Son iki senedir aşağı yukarı yüzde bazı ürünlerde yüzde kırk, yüzde elliye kadar artışlar oldu. Bayağı arttı.
Peki insanlar geçmişe göre mesela Türkiye'deki pazarlarda e, örnek iki kilo alıyordu, şimdi yarım kilo alıyor. Burada da ona benzer durum yaşanıyor mu Almanya'da?
Ya onunla o kıyaslanmaz ama Türkiye yani burası Türkiye'nin daha pahalı, daha fazla zam geldi. Şu anda Türkiye'de ellerinden geldiği kadar devlet fiyatları geriye çekiyor. Ama burada öyle bir şey yok. Burası daha pahalı.
Ama resmi enflasyon Almanya'da yüzde sekiz, Türkiye'de yüzde yetmiş beş. Yani şöyle örnek vereyim.
Ben şöyle örnek vereyim ya da ben örnek vereyim. Bugün Almanya'da yağ bir yetmiş dokuzdu. En kötü, en büyük marketlerde, Lidl'lerde, Aldi'lerde beş liraya kadar çıktı. Bu ne demek? Madem yüzde sekiz ise veya yüzde onsa yüzde üç yüz zam gelmiş mala. Nasıl oluyor bu o zaman?
Şöyle gıda fiyatlarındaki enflasyon Türkiye'de yüzde yüz elli oranında arttı bazı ürünlerde. Almanya'da, Almanya'daki gıda fiyatlarındaki artış oranı resmi rakam yüzde yirmi.
Yani yüzde iki yüzü geçiyor. Ben örnek veriyorum işte yağ. Türkiye'de de herkes yağ örnek veriyor. Biz de burada yağ örnek verelim. Lidl'de bir yetmiş bir, bir seksendi. Aldi'de bir yetmiş bir seksendi. beş liraya kadar çıktı. Ve hala dört liradan altına düşmüş değil.
Peki genel anlamda kira fiyatları ne kadar arttı mesela Almanya'da?
E, kira fiyatları otomatik olarak mesela bana her sene yüz euro geliyor. Hani diğerleri de herhalde geliyordur, öyledir yani.
Mesela İstanbul'da örnek vereceğim. Şişli'de bir dört bin T L olan bir dairenin fiyatı şu an on bin T L'ye kadar çıktı. Yani karşılaştırdığımız zaman yine Almanya'daki artış oranı Türkiye'ye göre biraz daha düşük gibi.
Ya Türkiye'de biraz abartı var. Ama mes- mesela nasıl diyeyim sana? Realiteye döktüğün zaman fiyat farklı ama böyle uzaktan internetten internetten böyle girdiğin zaman fiyatlar daha farklı çıkıyor. Bence Türkiye'de de o kadar abartılı değil. Şişli'den almazsın, Bahçelievler'den alırsın iki trilyona.
Benzin fiyatları nasıl? Almanya'da şu anda e, mesela birçok kişi burada araba kullanabiliyor. Türkiye'de benzinin e, litresi yaklaşık otuz T L'ye kadar çıktı. E, sekiz T L'ydi, otuz T L şu an Türkiye'de. Almanya'da kaç euroydu, kaç euroya çıktı?
Almanlara da doksan, doksan senti iki otuza kadar çıktı. Türkiye'dekilerin hesabı gibi yapalım. Onlar nasıl birebir karşılaştırma yapıyorlar? Türkiye'de mesela adam ne yaptı? otuz. Şu anda Avrupa'nın en ucuz kullananı Türkiye. otuz milyon lirayla. Bugün Avrupa'da en ucuz en ucuz alacağı bugün bugünkü şartlarda iki on. iki on ne yapar? Türk parasına vuruyoruz ya.
Gelire göre oranlamak gerekiyor. Yani şimdi Türkiye'de asgari ücret dört bin iki yüz elli T L, Almanya'da iki bin yüz euro.
Tamam, karşılaştıralım.
Mesela ki, kira olarak karşılaştıralım, dört bin iki yüz elli T L'ye e, Türkiye'de
bin lira kira veriyor değil mi? iki bin lira kira veriyor Türkiye'de.
bin liraya artık kira kalmadı Türkiye'de.
Tamam, iki bin diyelim. Değil mi? Yarısı. Burada da yarısı maaşın.
Burada var mı beş yüz liraya, üç yüz liraya ev? iki yüz liraya ev var mı?
Bu bölgede ne kadar ortalama fiyatlar? Türklerin yaşadığı bölge.
Türkiye'de bir buçuk odalı ev, elli metrekare, altmış metrekare ev en az bin iki yüz liradır. bin beş yüz eurodur. Yok biri televizyona çıkıyor, yok iki yüz euro evde oturuyorum, yüz euro evde oturuyorum. Neredeymiş o ev? Ben kendim bin üç yüz elli euro para ödüyorum. on beş senelikte kiracıyım aynı binada. Yani maaşın aşağı yukarı yüzde altmış beşine tekabül ediyor. Yüzde yetmişine tekabül ediyor. Türkiye'de de yarısına tekabül ediyor. Problem ne?
Peki bazı ürünlerde işte un, makarna gibi ürünlerde gıda sorunu olduğu belirtildi bazı marketlerde. Şu an böyle bir sorun siz görüyor musunuz?
Bugün Avrupa, Almanya'nın en büyük marketlerine git, iki kilo undan fazla alamazsın. ikiden sonrası diğerlerine bırakılır. Yani bu da bu ne demek? Bir sıkıntı var. Yani yağ da öyle, iki tane alabilirsin, beş tane alamazsın. Ama Türkiye'de öyle değil. Türkiye'de paran varsa alırsın.
Evet değerli izleyiciler, şu anda Berlin'de bir pazarcı esnafımızla bir röportaj yapacağız. Kendisi bize Almanya'daki son durumu aktaracak. Nasıl Almanya'da fiyatlar?
Valla Almanya'da fiyatlar Türkiye'den daha daha çok çok yüksek. Ama bunlar hiç belli etmiyorlar. O yüzden ya bir örnek vereyim sana. Bir una kırk sent, bir kağıt röleye elli sent. Öyle büyük zam geldi ki ama bu Türkiye'de olmuş olsa anında herkes ayağa kalkıyor. Burada Allah'ın bir kulu çıkıp da zam geldi diyemiyor.
Ama Türkiye'de de fiyatlar yaklaşık yüzde yetmiş beş oranında arttı. Almanya, Almanya'da yüzde yedi enflasyon.
Yüzde, nasıl yüzde yedi oluyor anlamıyorum. Benzini biz bir elli alıyorduk, şu anda bir iki otuz alıyoruz. Nasıl yüzde elli oluyor biz onu anlayamadık yani.
Peki buradaki geçim gitgide daha zor hale mi geliyor sizce?
Çok çok zor. Yani çok çok zor. Vallahi Türkiye'de bakıyorsun adam on milyon maaş alıyor. Burada bin üç yüz lira alıyor, bin lira kira veriyor. Yani Avrupa'yla orayı kıyaslıyorlar ama boşuna kıyaslıyorlar yani. Çok.
Peki bu yaz Türkiye'ye tatile gitmeyi düşünüyor musunuz?
Allah kısmet ederse yedinci ayın yirmi beşi.
Türkiye'ye gittiğinizde oradaki fiyatları görmenizi tavsiye ediyorum size. Gerçekten Türkiye'de de uçtu yani fiyatlar.
Olabilir, gayet normal. Yani çok çok normal. Ben burada yüz lira elektrik parası ödüyorum, şu anda oldu iki yüz lira. Yani bu da Türkiye'de tabii illaki normal yani. Hayat şartları artık onu gösteriyor.